Kapanır gözlerime hayalin. Uyanmaya yok ki mecalim. Ayrılığı böyle öğretmediler. Yüreğim değil ki alim. Tutuşsun yollar kapılar. Açılmasın sana onlar. Yıkılsın denizlere dağlar. Duyulmasın bu vedalar.
Cevahir.
Bambu yüzlü. Yetersiz, dur dur tamam. Sen de dur.
Ulvi.
Zeyzey.
Zeyzey susalım ve damper konuşsun. Yetersiz damper neden suskun?
Ortağım sen bana bir kamyon çiçek getir dedin. Tamam mı? Çiçeği bulamadım, ben de kamyonu getirdim. <laughs> Ya bu da romantik. Anladın mı yani? Hadi benim bakayım dampere sizi gezdireyim. Hakkınız yok hadi.
Ulan kurbanda malını yitirmiş ortak gibi bunda mı gezeceğim kamalak? Betimsiz Ulvi. Çift taraflı montu ters giyen Ulvi.